İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Zaten hiçbir insan yoktur ki gözetim ve koruma altında bulunmasın. İşte bu kayıtlar, bu kamera kayıtları sürekli alınıyor. Yani bizim bir filmimiz şu an kayıt altına alınıyor. Ne var böyle? Hani adam ne yapıyor? Start veriyor değil mi? Başla diyor. Başlıyor artık orada bir video çekiliyor, bir kayıt yapılıyor. Bu kayıt daha sonra izleniyor. Bunun için yapılıyor bu kayıtlar. Yoksa niye yapsın adam, niye uğraşsın? Daha sonra izlenilsin diye. Şu anda da bize kayıt alınıyor. Bu alınan kayıtlar mahşer meydanında izlenecek. Bazen elimizdeki cihazlar bize yine imkan sağlıyor değil mi? Geçmiş dönemdeki kayıtlarınızı izliyorsunuz. İşte böyle bir düğün merasiminiz, bir mevlüt merasiminiz ya da herhangi farklı şeyler, böyle bakıyorsun, vay be diyorsun. İşte şurada şöyleymişiz, burada böyleymişiz. Bunlar ahir zamanda bizler için aslında büyük nimetler. Nasıl nimetler? Bundan üç yüz beş yüz sene önce adamın elinde telefon, kamera, ses kaydı vesaire hiçbir şey yok. Ne yapıyor adam? O ahirete iman ediyor. Hani bunda melekler nasıl kayıt altına alır? Allah Allah, kayıt altına alınabilir mi yani? Nasıl olacak bu? Ellerinde cihaz mı var falan diye düşünse bundan iki yüz sene önceki bir adam kendine göre nasıl olacak diye düşünür. Ama bizim için artık öyle bir hale geldi ki hepimizin elinde var. beş sene, on sene, yirmi sene, elli sene bazen böyle eski kayıtlar bulunuyor. Arşivde işte İstanbul bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yedi video kayıtları var. İstanbul'un o halleri vesaire. Onları izlettiriyor sana. Bak yüz yıl öncesini izliyorsan bil ki ahirete göçtüğün zaman da işte bu dünyada yapıp ettiklerin senin önüne konulacak. Acayip bir şey bu. Muhteşem bir şey bu. İnsan o zaman her haline dikkat etmeli. İşte Allahu Teala bize bunları bu yüzden hatırlatıyor. Diyor ki bak Eyüp hocam, burada insan içinde böylesin. Yalnızken nasılsın? Dikkat et. Ahmet abi, Mehmet abi, insan içinde iyisin ama arka tarafta nasılsın? Kalbinle sözün bir mi? Fiilatınla aklındaki aynı mı? Niyetin nedir? Bak bunların hepsi çarşaf çarşaf dökülecek. Mahşer meydanında o video kayıtları açılacak ve orada insanoğlu yapıp ettiklerini görecek. İşte o zaman öyle sahneler karşımıza çıkar ki يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. İnsan ana babasından, kardeşinden, çoluk çocuğundan niye kaçar ki? Mahşer meydanında kaçar diyor işte. Niye kaçar? İşte yaptığın arızalar, yanlışlar ortaya dökülecek. Yanı başındaki kardeşin, arkadaşın, hanımın, annem, baban diyecek ki vay be, biz seni dünyada böyle zannediyorduk ama bak neler yapmışsın sen diyecek. Kamerada gösterecekler onu. Sen de köşe bucak kaçacaksın. Ama gidemeyeceksin. Tutacak seni, geriye getirecek. Gel diyecek. Bak dünyadayken bunları hep okudun sen. Bunları hep bildin sen. Kur'an-ı Kerim'de bunlar hep anlatıldı sana. İn kullu nefsin lemme aleyha hafiz. Üzerinde hafız var dedik. Kaydedici var dedik.
Tamam dedin, iman ettin, Müslümansın. İman ettin, amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi. Bak kitaplara iman ettin. Kitaba iman şumullüdür. Hepsine iman edersin. Birini inkar edip birini kabul etme imkanı yoktur. Hepsi içerisindedir. O zaman bütün bunları kabul ettin, kayıt altına alındığını bildin, kayıt altına alındığını bile bile bunları yaptın. Gel, gel diyecek işte. Gel bu kamerayı beraber izle. İşte o zaman insan diyecek ki vay yazıklar olsun bana. Ya leyteni küntü turabe. Keşke toprak olaydım da şu sahneleri izlemeseydim diyecek. Keşke ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke şu hayatım için bir şeyler şimdiden gönderseydim ya. Keşke şöyle yapmasaydım diye hep o pişmanlık cümlelerini kullanacak. Allah Azze ve Celle cümlemizi o hale düşmekten mahfuz ve muhafaza eylesin.